Sayın Korkmaz buyurun. Şimdi maça yaklaştıkça e, hızlandı iş. <laughs> Buyurun. <laughs> Hadi bakalım buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu devlet zengini ve fakiri ile hepimizin, P T T de bizim, diğer kurumlar da bizim. Öldüm fiyatına elden çıkarılan Türk ekonomisinin amiral gemi, gemilerinden biri olan işletmeler de bizimdi, Türk Telekom gibi. Milliyetçi Hareket Partisi olarak işletme bilimi ve milli ekonominin gerekleri düşünülerek yapılan hiçbir özelleştirmeye karşı çıkmadık. Ancak özelleştirmede A K P hükümetince sat kurtulcu bir anlayışla öyle yanlış işler yapıldı ki bu anlayışla yapılan özelleştirmelere mesafeli durmak zorunluluğunu hissediyoruz. Türk Telekom gibi Türkiye'nin en stratejik kuruluşlarının kamunun elinde kalmasının ne kadar önemli olduğunu bir türlü anlatamadık. Anlamadıkları gibi bu kuruluşları yok fiyatına elden çıkardılar. Bu olmadı. Hiç olmazsa hak ettiği fiyatla satsaydınız o da olmadı. Telekom kime verilmiştir? Hariri sülalesine. Kaça verilmiştir? Sadece marka değeri bir o kadar olan Türk Telekom sadece altı buçuk milyar dolara Hariri sülalesine verilmiştir. Türk Telekom önce büyük miktarda personel çıkışlarına yol verdi. Yani telefonlu P T T ve Türk Telekom KİT iken istihdam edilen binlerce işçi işsiz kaldı. Büyük gayrimenkulleri de Ali Cengiz oyunu ile kamunun elinden alındı. Bunları zarar hanesine yazın. Ne kazanıldı? Siyasi etkilerden uzaklaşıldı. Gelin külahıma anlatın bu gerekçeyi. Daha geçenlerde bir özel sektör firmasına A K P'li eski iki bakan yönetim kurulu üyeliğine atanmadı mı? Eski A K P'li bu üyeler bu firmaya personel alırken referans vermiyorlar mı? Demek ki bu firma siyasal etkilerden uzaklaştırılmadı. A K P'nin talepleri emrine memur edildi. Gelelim satın alanların karına. Türk Telekom'un karı Türk ekonomisi için alternatif maliyettir. Yani kardan vazgeçmenin maliyetidir. Bu vazgeçilen rakamlar ne kadardır? iki bin on karı bir önceki yıla göre yüzde otuz iki artmış, iki buçuk katrilyon liraya ulaşmış. iki bin on bir karı iki bin ona göre yüzde on altı artmış, iki nokta bir katrilyon liraya ulaşmış. iki bin on iki karı ise iki bin on bir ile kıyaslandığında yüzde yirmi yedi buçuk artışla iki nokta yedi katrilyon liraya yükselmiş. Ekonomiyi çok bilen A K P kurmayları, Türk Telekom sadece dört yıllık karı karşılığında Hariri sülalesine satılmıştır. Bunun adına özelleştirme falan denilemez. Olsa olsa peşkeş çekmektir, milleti zarara uğratmaktır. Telekom'un yıllık karı, KİT'lerin görev zararı, kamu bankalarının gelir kaybı toplamı kadardır neredeyse. Bu paraları, bu paralar tüketimi teşvik eden ve şirketin karını maksimize edecek yatırımlar dışında tamamıyla yabancıların kasasına girmektedir. Elimize de bütçe deliklerini dış borçlarla kapatmaya çalışan, bunun içinde emeğin alın terinin ücretlerinden kesinti yapan bir Türkiye kalmıştır. Birazcık hesap kitap bilen, ekonomi ilminden anlayan insanın bu denli karlı ve bir o kadar da stratejik bir kuruluşu elden çıkarması için aklını peynir ekmekle yemesi lazımdı. Altın yumurtlayan tavuğu kesmek herhalde kıymetli arkadaşlar böyle bir şey olsa gerek. Gerçi A K P baltayı ilk kez taşa vurmuyor. Bu hatayı, bu yanlışı ilk kez yapmıyor. Tekel'de, Petkim'de, elektrik dağıtım ihalelerinde ve birçok özelleştirmede aynı hesapsızlığı gördük. Şimdi P T T'yi getiriyorsunuz önümüze. Aynesi iştir kişinin lafına bakılmaz demişler. Bugüne kadar yaptığınız ortada. Neyinize güvenelim? Size milletin haklarını, milletin değerlerini nasıl emanet edelim? Sadece, sadece bir yolun doğru olması yahut o yolun sonunda bekleyen hedefin doğru olması yetmez. Beraber yürüyeceğiniz yol arkadaşlarınızın da doğru adam olması lazım. P T T'nin özelleştirilmesi için siz doğru hükümet değilsiniz diyoruz. Ve sözlerimin sonunda mayına basarak şehit olmuş Kahramanmaraşlı ve Adanalı asker kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, ailelerine ve milletine de başsağlığı diliyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.